Ne yaptı acaba? Bulabildi mi Yağız'ı? Neden aramıyorsun Eylül? Sen aramazsan ben seni ararım.
Alo.
Alo. Eylül ne yaptın? Bulabildin mi Yağız'ı?
Bakıyorum.
Eylül ben çok kötüyüm. Ne olur bir an önce bul Yağız'ı. Hiç iyi değilim.
Melek tamam, söz verdim, bulacağım dedim.
Neredesin peki? Öğrenebildin mi Yağız neredeymiş?
Hah, buldum galiba. Hadi kapat.
Buldun mu? Nerede? Kafede mi? Durumumu iyice anlat Eylül. Ne kadar acı çektiğimi bilsin. Belki gelip özür dilemez ama bir daha o kadar üzmez belki beni.
Tamam Melek, tamam. Merhaba.
Eylül? İmza günü kaçırmamışsın. E tabi. Hayranı olduğun şair.
Konuşmamız lazım.
Bence konuşacak bir şeyimiz kalmadı Eylül.
Bizimle ilgili değil, Melek'le ilgili.
Siz hala uslanmadınız mı?
Ne?
Konuşmak istemiyorum Eylül.
Çok önemli.
Benim şu an daha önemli işlerim var. Mesela kitabımı imzalatmak. Ha, çok istiyorsan imzadan sonra konuşuruz.
Tamam.
Sen kitabını yanına almadın mı?
Ha, yok, buraya geleceğimi bilmiyordum, almadım.
Ben de bugün iple çekiyordum.
Hani sen şiir sevmiyordun?
Artık seviyorum diyelim. Ne oldu?
Hı?
Niye gülüyorsun?
Hiç. Sen bu kitabın yazarını kadın sanıyordun ya. <laughs> O geldi aklıma.
<laughs> Ya ne yapayım? Adı Ece. Yani daha önce Ece diye bir erkek ismi duymamıştım.
Sen de haklısın.
Ya böyle bir sormuştun ki kitabı okumadım mı diye. Ya ben de okuyamadım diyemedim. Mahcup oldum.
Şairin erkek olduğunu öğrendiğinde yüzünün halini görmen lazım. O kadar komiktin ki. <laughs>
Aman aman. Sen de iki başımı yakaladın yani.
Açığını mı yakaladım? Bayağı okudum diye yalan söyledin. Okumamıştın.
E tabii. İnsan aşk için pembe yalanlar söylüyor.
Tabii. Şimdi yalana gerek kalmadı. Şairin bütün kitaplarını okudum çünkü.
Artık şiir seviyorsun yani. Sen ben sevdiğim için mi okudun şiirlerini? Bana baksana sen.
Ay bu salak kız ikna edebilecek mi acaba Yağız'ı? Ne konuşacak kim bilir. Yok yok. Yok bu böyle olmayacak. Ne demişler? Kendi göbeğini kendin kes. Ben bir gidip bakayım. Ne anlatıyor bu Eylül Yağız'a?
E işte. Fena değil adamın yazdıkları.
Fena değil mi? Bence çok iyi. Hele son kitabında bir şiir var. O kadar güzel ki.
Dur dur. Sen söyleme, ben hatırlayacağım.
O kadar şiirin içinden mi?
Evet.
İşte buradalar. Eylül konuşuyor mu ya?
E söyle bakalım. Hangisiymiş?
Rüzgar okşar saçlarını bir seher vakti. Avuçlarım benliğinden yoksun. Kim bilir hangi vakitlerde, hangi diyarlardasın. Mesafeler ne kadar uzak olsa da aramızda, kavuşmak ne kadar imkansız da olsa, umut, umut hiçbir zaman yitip gitmez.
Ay. Nasıl buldun ya? O kadar şiirin arasından.
Tamam Eylül. Sen beni çok iyi tanıyorsun. Hatta bu hayatta beni en iyi tanıyan insanlardan bir tanesisin. Ama bunu kabul et. Ben de seni çok iyi tanıyorum.
Gel.
Ne oluyor be? Neler karıştırıyor be bunlar?
Bu senin.
Nasıl benim için? Sen bunu kendin için imzalatmadın mı?
Sen daha çok seviyorsun. Senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. O yüzden.
Çok teşekkür ederim. Ama belli ki sen de çok seviyorsun. Hem bütün şiirlerini ezberlemişsin.
Onları ezberlememin bir sebebi vardı Eylül.
Neden ezberledin?
Senin için. Bütün bunlar yaşanmasaydı, bu kötülükler, ayrılıklar, ne bileyim işte yalanlar, aldatmalar olmasaydı, bütün bu şiirleri senin gözlerinin içine bakıp okuyacaktım. Düğünümüzde. O gün dizlerimin üstüne çöküp herkesin içinde sana olan aşkımı bu şiirlerle anlatacaktım. Sen gittiğinden beri ben bu şiirlerle avunuyorum Eylül. Yokluğunu bunlarla doldurmaya çalışıyorum.
Yaz.
Haklısın. Ben şiir sevmezdim. Ama bu şiirlerin hepsi bizi anlatıyor gibi geliyor bana. Hani bir gün bana demiştin ya, şiirler olmasaydı bana olan aşkını nasıl anlatacaktın demiştin. Ben sana olan aşkımı anlatmak için bu şiirleri ezberledim Eylül. Ömür boyu gözlerinin içine bakıp bu şiirleri okumak istedim ben.